Merhaba çocuklar. Bugün size okuyacağım masalın ismi Aiden ve Konuşan Renklerin Sırrı. Aiden odasında sihirli bir sorunla karşı karşıyaydı. Masasının üstünde dün gece boyadığı bir orman resmi vardı. Ama resim ona mutsuz görünüyordu. Yeşiller "Ben çok soluğum" diye fısıldıyor. Maviler "Keşke daha derin olsaydık" diye sızlanıyordu. En kötüsü resmin sağ alt köşesi tamamen bomboş ve sessizdi. Orada hiçbir renk şarkı söylemiyordu. "Yine olmamış," dedi Aiden, kalbi yer fıstığı kadar küçülürken. "Resimlerim asla diğerlerininki gibi ışıldamıyor." Sırt çantasını alıp dışarı çıktı. Okul yolundaki her taş sanki "olmamış, olmamış" diye tekrarlıyordu. Tam o sırada yol kenarındaki çimenlerde garip bir hışırtı duyuldu. Bir papatya "Günaydın" diye seslendi ona. Aiden şaşkınlıkla baktığında papatyanın arkasında minik, beyaz, tüylü bir tavşan gördü. "Merhaba renk avcısı," dedi tavşan. "Neden renklerin bu sabah bu kadar sessiz?" Aiden şaşkınlıkla tavşana baktı. Sonra çevresine. Evet evet, ses tavşandan geliyordu. Ben, ben renk avcısı değilim ki. Resmimdeki renkler bile mutsuz. Hem bir köşesi tamamen boş kaldı. Tavşan bir zıplayışta Aiden'ın ayaklarının dibinde durdu. "Boş köşe mi?" diye ciyakladı, elindeki avucunu kemirirken. "Harika! O en heyecanlı yer." "Heyecanlı mı? O sadece unuttuğum bir yer." "Hayır," diye sevinçle zıpladı tavşan. "O sihirli hayal köşesi. Oraya istediğin en çılgın şeyi çizebilirsin. Mesela mor benekli bir ağaç ya da gökkuşağı kanatlı bir salyangoz. Hatta sakız balonlu bir bulut. O köşe kuralların olmadığı senin özel alanın." Biraz ileride tavşan ona bir çiçek tarlası gösterdi. "Bak," dedi. "Her çiçek farklı renk. Biri ben en kırmızıyım demiyor. Hepsi birlikte güneşe gülümsüyor. Senin resmin de öyle olmalı. Mavi, yeşil ve hatta sihirli hayal köşesinin çılgın pembesiyle." Sonra bir örümceğin yeni ördüğü ağı işaret etti. "Örümcek ustaya bak. İpi bazen kayıyor, bazen kopuyor ama pes etmiyor. Harika bir kaydırak oldu diye düşünüp devam ediyor. Senin o boş sandığın köşen de bir kaydırak aslında. Oradan hayal gücünle kayacaksın." Aiden'ın içi ısınmaya başlamıştı. Yani o köşeyi doldurmak bir, doldurmamak bir hata değil mi? "Tabii ki hayır," diye bağırdı tavşan bir dönüş yaparak. "O en büyük macera. Oraya sadece senin görebildiğin bir şey çizeceksin. Belki de gülümseyen bir taş ya da şarkı söyleyen bir yaprak."
Tam o sırada okul zili çaldı. Tavşan Aiden'ın avucuna minik, yıldız şeklinde bir havuç parçası bıraktı. "Bunu al," dedi. "Sihirli hayal köşen için bir ilham yıldızı." Tavşan gözden kaybolmuştu. Aiden etrafına baktı. Her şey normal görünüyordu. Sınıfta herkes resimlerini gösterirken Aiden kalemini aldı ve o boş köşeye sadece onun gördüğü şeyi çizmeye başladı. Gözleri ışıl ışıl konuşan bir tavşan ve onun zıpladığı gökkuşağı renklerinden bir kaydırak. Öğretmenin yanına geldi ve gülümsedi. "Aiden, bu köşe çok yaratıcı, resmine neşe katmış." Aiden o akşam kitap okuma saatinde annesine şunu anlattı. "Bugün bir tavşanla arkadaş oldum. Bana en boş görünen yerlerin aslında en dolu yerler olduğunu öğretti. Çünkü orası sadece bana ait. Kuralları ben koyuyorum. En güzel renk kendi icat ettiğin renktir." Ve o gece Aiden uykuya dalarken dolabının arkasında minik ışıldayan bir kapı olduğunu hayal etti. Belki de yarın o kapıyı açıp renklerin şarkı söylediği çılgın bir ormana gidecekti ve tavşanı orada tekrar görürdü. Kim bilir?